Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size yine bir ürün tanıtımı yapacağım. Bugün 16'sı 16 Temmuz. Bugün A101'e titreşimli yüz temizleme cihazı geldi. Gördüğünüz gibi minicik bir cihaz. Ama siyah noktaları çok iyi geliyormuş. Ben de o yüzden aldım. Çok tavsiye ettiler. Küçük, gördüğünüz gibi minik. Artma 12 tuşu varmış. LED. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Titreşimli bir cihaz. Yani düzenli kullanımda yüzdeki siyah noktaları, akneleri iyileştiriyormuş. Garanti belgesi şöyle. <clears throat> Yani 29.90'a alabileceğiniz bence en iyisi. Polo Smart'ın. Tabi bundan daha profesyonelleri vardır ama şu an en uygunu oydu. Sabahtan gittik, çok fazla insan vardı. Ama alabildik şansımıza. Bundan sonraki videomda kamp masası aldım aynı gün. Onu daha denemek nasip olmadı. Onu çünkü başka biri aldı, getirecek bana. Yani gördüğünüz gibi minik bir cihaz ama çok kullanışlı. Dediğim gibi devamlı kullanımda burundaki siyah noktaları filan geçirdiği biliniyor. Buraya şu kısma ben şey kullanıyorum, Sebamed kullanıyorum. Sebamed'in yüz temizlemesini sürüyorum. Ondan sonra yüzünde yavaş yavaş oval bir şekilde dolaştırıyorsunuz. Yani dediğim gibi uygun, 29.90 30 liraya şöyle küçük titreşimli yüz temizleme cihazı gayet kullanışlı zaten. Bundan sonraki videolarımı bekleyin. İyi günler dilerim.